Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Şubat ayı SED ödemeleri ne zaman yatacak? Şubat ayı SED yardımı ödeme detayları vatandaşlar tarafından sorgulanıyor. Her ay düzenli olarak hesaplara aktarılan çocuk desteği, parası zamlı yatacak mı? Ne kadar verilecek merak konusu oldu. Sosyal ve ekonomik destek yardımı kapsamında, ailelere çocuklarının bakımı ve desteklenmesi amacıyla belli tarihlerde hesaplara yatırılıyor. Peki, Şubat ayı SED yardımı ödemeleri ne zaman, ayın kaçında yatırılacak? İşte SED ödemesi sorgulama ekranı. 2024 yılı, sosyal ve ekonomik destek yardımı alıcıları için oldukça önemli bir döneme işaret ediyor. Şubat ayının ortalarına yaklaşırken, SED ödemelerindeki artışlar ve ödeme tarihleri, binlerce kişi tarafından merakla bekleniyor. Bu yardımlar, her ay belirlenen tarihlerde hak sahiplerinin hesaplarına yatırılarak, ihtiyaç sahibi ailelerin ekonomik yükünü hafifletmeyi amaçlıyor. SED yardımı her ay belirli tarihlerde hak sahiplerinin hesaplarına geçiyor. Şubat ayı sosyal ve ekonomik destek ödemeleriyle ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi. Ancak SED ödemeleri genellikle ay ortasında yatırılıyor. 16 Şubat Cuma günü hesaplara yatması bekleniyor. Konuyla ilgili bilgi geldiğinde haberimize ekleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.